Tansiyon tedavisi başlayacağımız zaman ya da kısa süreli tansiyon yüksekliği olan hastaların bizlerden sık bir meramı olur. Hocam ben sürekli bir tansiyon ilacı kullanmasam tansiyonum çıktığında dil altı ilaç kullansam olur mu? Olur mu acaba? Hadi bu soruya cevap verelim. Dil altı ilaçların rutin tansiyon tedavisinde yeri yoktur. Dil altı ilaçlar bizim güncel kardiyoloji pratiğimizde kardiyologlar tarafından sık reçete edilen bir ilaç değildir. Çünkü dil altı ilaçların tansiyon düşürücü etkisi sınırlıdır. 2 ila 4 saat kadardır. Sonrasında tansiyon değerlerinin hangi değerlere geleceğini bilemeyiz. Dil altı ilaçlar rutin tansiyon tedavisinde kullanılmaz. Peki neden kullanılmaz? Biz dil altı ilaçları neden sıklıkla tercih etmiyoruz? Bundan bahsedelim. Bir kişinin dil altı ilaç almaya karar vermesi için tansiyonu ölçmesi gerekiyor. Bu konuda anlaşabiliriz. Genellikle tansiyon değerini ölçer, kişi kendini rahatsız eder. Bakar ki 16'ya 10 çıkmış. Tamam ben bir dil altı ilaç alayım der. Tansiyon değerini ya 15 dakika sonra bir daha ölçer ya da yarım saat sonra bir daha ölçer. Bu tansiyon değeri 12 ile 13 değerlere düşmüştür. Peki bu tansiyon tedavi edilmiş bir tansiyon mudur? Kesinlikle değildir. Bakın tansiyon demek kişinin bazal kan basıncı değerlerinin, yani istirahat halindeki hiçbir stres, anksiyete yokken ki kan basıncı değerlerinin yüksek olması demektir. Yani sizin stres ile, duygusal durumlar ile, yorulma ile, sinirlenme ile ortaya çıkan tansiyon yükseklikleri bizim için gerçek bir hipertansiyon değildir. O tür durumlarda tansiyon ilacı almanız gerekmez. Çünkü burada tansiyon yüksekliğinin sebebi altta yatan kalp damar hastalığı, altta yatan damar sertliği değil, sizin stresinizdir. Kalp bir şeylere yanıt veriyor demektir. Bu konuyu geçtik diyelim. Gerçek bir tansiyon hastası geldi. Tansiyon değerleri hep 16-10 civarında seyrediyor. Bu kişi dil altı ilaç alması gerekir mi? Yine gerekmez. Bakın bir tansiyon ilacının istediğimiz seviyeye gelmesi bizim 1 ila 1,5 ayımızı alabilir. Yani ben şu ilacı verdim. Tansiyonum bir anda 12.7 olacak, 11.7 olacak. Hadi görüşürüz demiyoruz. Bir kişiye tansiyon ilacı başladığımızda genellikle uzun etkili böbrekleri, kalbi, beyni, damarları koruyan bir ilaç tercih ediyoruz. Ama diyelim ki buna rağmen tansiyon değerleri düşmedi. Ya doz arttırıyoruz ya da ikinci bir ilaç ekliyoruz. Bizim her verdiğimiz ilacın etki süresi en az 12 ile 18 saattir. Çünkü tansiyon sürekli bir hastalıktır. Tansiyon hastası demek kan basıncı sürekli yüksek olan bir hasta demektir. Biz ara ara 13-14 liraya çıkan tansiyon için tedavi yazmayız. Yani siz orada dil altı ilaç aldığınız zaman 4 saat sonra tansiyon değerleri tekrar yükselmeye başlayacak. Ve siz bunu öngöremeyeceksiniz. Hocam ben kendimi rahatsız hissedince dil altı ilaç alırım, bu durumu çözmüş olurum. Olmaz mı? Olmaz. Çünkü o anda tansiyon ilacı alsanız bile sürekli kolunuza manşonla gezmeniz lazım. Sürekli tansiyon ölçmeniz lazım ki dil altı ilaç alıp almamaya karar verebilirsiniz. Biz bunu istemiyoruz. Bakın tansiyon ilacı başlandı. Bir hafta 10 gün tansiyon takibi yaparsınız. Tansiyon değerleri istediğim seviyeye geldi mi? Sonrasında sürekli tansiyon ölçmenize gerek yoktur.
3 ile 6 ayda bir defa ölçüp kardiyoloğa gitmeniz yeterlidir. Sürekli tansiyon ölçümü yapılmaz. Neden? Çünkü bir kişinin sürekli tansiyon değerlerini ölçmesi demek kişinin yaşamını kısıtlayan, konforunu kısıtlayan bir eylemdir. Sürekli ben ölçeceğim, dil altı ilaç alacağım. Hayır. Dil altı ilaçları sadece acil durumlarda, acil servislerde kullanıyoruz. Rutin tansiyon tedavisinde kullanmıyoruz. Dil altı ilaçlar çantamızda giderken kullanacak ilaçlar değildir. Bakın, tansiyon dil altı ilaçları için bahsediyorum. Kalp damarları için kullanılan dil altı ilaçlar başka bir ilaç. Onları başka bir videoda bahsedeceğim. Dediğim gibi lütfen dil altı ilaçlara güvenerek tansiyonum yerinde demeyin. Şikayetim olursa dil altı ilaç alırım, tansiyonumu ölçerim demeyin. Bu ilaçların bizim güncel tansiyon tedavisinde yeri yoktur.